Herkese merhaba. Bir önceki videoda sıfat fiilleri incelemiştik. Bu defa fiilimsilerin sonuncusu olan zarf fiilleri inceleyeceğiz. Peki neleri göreceğiz bu videoda? Zarf fiillerin eklerini cümle içerisinde ayırt etmeyi, aynı zamanda bazı karışabilen durumlara bakacağız. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Zarf fiiller sorularda karşımıza bağ fiil ya da ulaç olarak da gelebilir. Yine fiil kök ya da gövdelerinden türeyen sözcüklerimiz olacaklar bunlar. Neden her seferinde türeyen diyorum? Çünkü bizim tüm fiilimsi eklerimiz aslında birer yapım ekidir. O nedenle fiil kök ve gövdelerinden türeyen deriz. Ayrıca cümle içerisinde zarf göreviyle kullanılan sözcükler bunlar. Gördüğünüz üzere çok fazla zarf fiil ekimiz var. Yani bir isim fiildeki gibi üç tane ek değil karşımızda ya da sıfat fiildeki kadar da değil. Peki bunun bir kodlaması var mı hocam? Birkaç tane kodlama yapılmış ancak tamamını içermiyor maalesef bu kodlamalar. Kodlama yapmamız gereken durum aslında ekler olduğu için, yani sözcüklerden kodlama yapılmadığı için bu kadar fazla ekten kodlama yapmak da biraz zor. Birkaç tane mevcut. Kenyalı Asiye ip araklamadan diye devam eden var ya da Ali maden dağında diye devam eden şekilleri var. Ancak aslında bence bunlara gerek de yok. Neden? Çünkü biz aslında fiilimsiyi cümle içerisinde nasıl ayırt edeceğimizi gördük. Neydi ilk bakmamız gereken durum? Eylem anlamını devam ettirip ettirmediği. Eylem anlamını devam ettiriyorsa, aynı zamanda da kip ve kişi eki aldıysa bunlar bizim fiilimsilerimiz değildi. Buradaki çekimli fiildi. Öncelikle bunu ayırt etmeyi öğrendik. Ardından neyi gördük? İsim fiilleri gördük. Mayışmak şeklinde kodladığımız. Sıfat fiilleri gördük. Anası mezar dikecekmiş şeklinde kodladığımız. O halde ben bir cümlede fiilimsiyi ayırt edebiliyorsam, ardından bunun isim fiil mi, sıfat fiil mi olduğunu kodlamalarla beraber ayırt edebiliyorsam ve bu ikisi de değilse geriye elime kala kala zarf fiil kalacak demektir. Bakalım şimdi cümleden. Planlı çalışınca hedefe mutlaka varırsın örneğinde. Bir çalışınca benim eylem anlamını devam ettiren sözcüğüm, bir de varırsın yani ulaşırsın anlamında kullandığımız varmak fiili. Ancak varmak fiilinden sonra ır ir şeklinde geniş zaman kipim gelmiş. Ardından bir de sen varırsın şeklinde kullanabildiğim ikinci tekil kişi ekim var. Kip ve kişi eki aldıysa bu benim çekimli fiilim oluyordu. O nedenle fiilimsi değil diyordum. Ancak çalışınca sözcüğünde çalışmak fiilinden sonra ınca ince ekim var. Inca ince eki mayışmak diye kodladığım isim fiil eklerinden bir tanesi değil.
Sıfat fiil eklerim nelerde? Anası mezar dikecekmiş diye kodluyordum. Bunlardan bir tanesi de değil. E, eylem anlamını koruyor. Kip eki almadı. Elime kala kala zarf fiil kaldı. Bu şekilde ayırt etmeniz çok daha kolay. Çünkü dediğim gibi bu kadar ekten bir kodlama oluşturmak gerçekten zor ve akılda kalıcı değil. Bunun üzerine de zaten tüm bunları yapabildikten sonra gerek yok. Şimdi örneklerden tek tek inceleyelim. Spor yaptıkça daha sağlıklı olacaksın dediğimde bir yaptıkça eylem anlamını devam ettirmiş. Yani iş kılış, hareket, durum gibi bir anlamı devam ettirmiş. Bir de sağlıklı olacaksın kısmı. Yardımcı fiille beraber geldiği için aslında bunun tamamını eylem almam gerekiyor. Çünkü bu bir birleşik fiil. Sağlıklı olacaksın fiiline bakarsam olacaksından inceleyelim. Olmak fiilinden sonra, olmak yardımcı fiilinden sonra hatta ecek acak şeklinde bir gelecek zaman kipim gelmiş. Ardından sen sağlıklı olacaksın diye bildiğime göre ikinci tekil kişi ekim mevcut. Kip ve kişi eki aldıysa bu benim fiilimsim değildi. Yaptıkça kısmına bakalım ama yapmak fiilinden sonra dıkça dikçe şeklinde gelen bir ek aslında bu. Sadece P'nin sertleştirici etkisinden dolayı tıkça diye gelmiş. Benim dıkça dikçe diye bir ne isim fiil ne sıfat fiil ekim olmadığına göre biri mayışmak biri anası mezar dikecekmiş diye geliyordu. Buradaki kesinlikle zarf fiil diyebilirim. Bu kitabı okumadan Edirne'yi gezmemelisin örneğinde ise ne yapmışım? Bir okumadan eylem anlamını devam ettiren sözcüğüm, bir de gezmemelisin. Gezmemelisine bakalım. Gezmek fiilinden sonra bir mema olumsuzluk ekim gelmiş. Bu ayırt edici özelliğim değildi çünkü hem fiilimsilere geliyordu hem de aslında fiillere geliyordu, çekimli fiillere. Devam edelim o yüzden. Ardından bir melimalı gereklilik kipim var. Ve ondan sonra sen gezmemelisin diye bildiğime göre ikinci tekil kişi ekim mevcut. Hem kip hem kişi aldığına göre bu fiilimsi değil ama okumak fiilinden sonra madan meden şeklinde gelen olumsuz bir zarf fiilim var. Çünkü bu ne sıfat fiil eklerinden biri ne de isim fiil eklerinden biri. Çocuklar dışarı çıkar çıkmaz koşmaya başladı cümlesinde ise çıkar çıkmaz, koşmaya ve başladı eylem anlamını devam ettiren sözcüklerim. Önce başladı sözcüğüne bakalım. Başlamak fiilinden sonra dıdi görülen geçmiş zaman kipim gelmiş. Ardından o başladı diyebiliyorum. Ancak üçüncü tekil kişi ekim eksiz olarak geliyordu karşıma. Ancak yine de anlam olarak o başladı diyebiliyorum. O nedenle kişi anlamı mevcut. Kip ve kişi geldiğine göre bu benim çekimli fiilim, fiilimsim değil diyordum. Çıkar çıkmaz kısmına bir bakalım ama. Çıkmak fiillerinden sonra bir ar er gelmiş, bir de mazmez gelmiş. Şimdi bunlar aslında geniş zaman ve onun olumsuzu olarak da karşıma gelebiliyordu.
Peki nasıl ayırt ediyordum ben böyle olduğunda? Yerine yor şimdiki zaman kipini getirip getiremediğime bakıyordum. Eğer saçma sapan bir cümle elde ettiysem bu haliyle bu benim fiilimsim oluyordu. Sıfat fiilde de yapmıştık, hatırlayın. R R çünkü sıfat fiil olarak da karşıma geliyordu. Zarf fiille farkı ne peki? Eğer sadece R R ya da mazmez şeklinde tek bir sözcük olarak gelirse elbette bu benim sıfat fiilimi oluşturacak. Ama ikisi bir arada karşıma geliyorsa bu haliyle çıkar çıkmaz, gelir gelmez diye o haliyle zarf fiilim olacaktır. Bakalım, çıkmak fiilinden sonra çıkıyor, çıkmıyor, koşmaya başladı diyebiliyor muyum? Hayır. O halde buradaki kesinlikle bir fiilimsi diyeceğim ve tekrarlı vaziyette geldiği için ar er mazmez, o nedenle de zarf fiilim oluşturacak. Peki koşmaya ne? Koşmak fiilinden sonra bir M M A gelmiş ve olumsuzluk eki olarak gelmemiş. Anlam bakımından da olumsuzluk içermiyor. Ayrıca ben buna koşmamaya şeklinde bir olumsuzluk eki getirebiliyorum. O halde bu kesinlikle benim isim fiilimi oluşturacak. Hani mayışmak diye kodladığımız. Ve bir kaynaştırma ünsüzünden sonra E A yönelme hali ekim gelmiş. Fiilimsilerim isim çekim eklerini alabiliyorlardı. O halde burada mayışmaktaki M M A'yı gördüğüme göre bu benim isim fiilim diyeceğim. Gözlerimin içine bakarak konuşmalısın cümlesinde ise peki bir bakarak bir de konuşmalısın eylem anlamını devam ettiren sözcükler. Ancak konuşmalısın sözcüğünde konuşmak fiilinden sonra melimmalı gereklilik kipim gelmiş. Ardından sen konuşmalısın diye bildiğime göre buradaki benim ikinci tekil kişi ekim. Kip ve kişi varsa bu benim çekimli fiilimdi. Kesinlikle fiilimsim değildi. Ancak bakmak fiilinden sonra erek arak şeklinde bir ekim var. Mayışmak diye kodladığımız isim fiil eklerinden bir tanesi değil. Anası mezar dikecekmiş diye kodladığımız sıfat fiil eklerinden bir tanesi değil. Elimde kala kala zarf fiil kaldı. O halde buradaki bir zarf fiildir diyebilirim. Devam edelim örneklerden. İzmir'e geleli neredeyse beş yıl oldu cümlesinde. Bir oldu, bir de geleli sözcükleri eylem anlamını devam ettirdi. Olmak fiilinden sonra görülen geçmiş zaman kipim mevcut. D, D şeklinde kip ekimi buldum. O oldu diyebiliyorum. O halde yine eki bulunmayan bir üçüncü tekil kişi ekim mevcut. Kip ve kişi varsa çekimli fiildi, fiilimsi değildi, eledim. Geleli sözcüğünde ise gelmek fiilinden sonra alı eli şeklinde gelen bir ekim var. Ve bu benim isim ya da sıfat fiil eklerimden bir tanesi olmadığı için zarf fiil ekim diyeceğim. Ablam seni anlata anlata bitiremiyor cümlesinde ise bir anlata anlata bir de bitiremiyor benim eylem anlamını devam ettiren sözcüklerim. Bitiremiyor sözcüğüne bakalım önce. Bitirmek fiilinden sonra gelen bir e kalıntım var.
Nasıl bir kalıntı bu? Bitirebiliyordur aslında bunun olumlusu ve bitirebiliyordaki bu ebilmek fiilinin kalıntısı mevcut. Ardından M M A olumsuzluk ekim de yordan dolayı incelmiş mımiye dönmüş ve yor şimdiki zaman mevcut. O bitiremiyor şeklinde kullanabiliyorum. O nedenle aslında eki bulunmayan bir üçüncü tekil kişi ekim de mevcut. Hem kip ekim hem kişi ekim mevcut olduğu için bu bir çekimli fiildir. Fiilimsi değildir deyip eliyorum. Ancak anlata anlata kısmına bakalım. Anlatmak fiillerinden sonra şuralarda bir E A'lar var. Benim E A şeklinde gelen isim fiil ekim ya da sıfat fiil ekim yok. Zaten tekrarlı olarak gelebilecek de sadece zarf fiiller var. O nedenle buradaki bir zarf fiildir diyeceğim. Saat sekizi çeyrek geçe beni uyandırın cümlesinde ise bir geçe bir de uyandırın sözcüklerinde eylem anlamını devam ettirdi. Uyandırmak fiilinden sonra siz uyandırın şeklinde kullanabildiğim ikinci çoğul kişi ekim mevcut. Hocam bunda kip yok. Evet, ek olarak yok ama anlam olarak mevcut. Emir kipi zaten eksiz olarak karşıma gelmiyor muydu? O halde burada bir kip anlamı aynı zamanda da kişi mevcut. Demek ki bu çekimli fiil, fiilimsi değil. Ama geçe sözcüğünde bir E A var. Demek ki E A tekrarlı olarak da gelebiliyor benim karşıma. Aynı zamanda bu şekilde tek bir sözcükte ek olarak da görebiliyorum. O halde bu isim fiil ya da sıfat fiil eklerinden biri de olmadığına göre zarf fiildir diyeceğim. Burada çocuklar doyasıya eğlenir cümlesinde ise bir doyasıya bir de eğlenir, eylem anlamını devam ettiren sözcüklerim. Ancak eğlenmek fiilinden sonra ır ir geniş zaman kipim gelmiş. Aynı zamanda o eğlenir diyebildiğime göre eki bulunmayan bir üçüncü tekil kişi ekim de mevcut. Hem kip hem kişi varsa bu çekimli fiildi, fiilimsi değildi. Doyasıya sözcüğünde ise peki doymak fiilinden sonra asıya esiye şeklinde gelen bir ekim var. Ve bu şekilde isim ya da sıfat fiil ekimi olmadığı için bu bir zarf fiildir diyeceğim. Şimdi gelelim zarf fiilin karıştırılabilecek durumlarına. Madan ekini gördüğümüzde biraz dikkat etmemiz lazım. Neden? Çünkü benim M M A şeklinde gelen bir isim fiil ekim var ve ardından danden şeklinde ayrılma hali ekini alabilir. Ya da sadece madan meden getirerek zarf fiil yapabilirim. Peki nasıl ayıracağım? Eğer olumsuzluk anlamı taşırsa madan meden ekim, o halde bu zarf fiildir diyeceğim. Ama bir olumsuzluk ifadesi yoksa bu benim isim fiilimi oluşturacak.
Bu soruşturmadan bir şey çıkacağını sanmıyorum cümlesinde. Soruşturmadan sözcüğünde bir soruşturma yapılmasından hiçbir şey çıkmayacak anlamı var. O nedenle burada kesinlikle bir isim fiil. Çünkü bir olumsuzluk anlamı yok. Ama iyice soruşturmadan hiçbir işe başlamayın dediğimde bir olumsuzluk anlamı mevcut. İyice soruşturma yapmadan hiçbir işe başlamayın anlamı var. O halde buradaki kesinlikle zarf fiilimdir demeliyim. Gelelim zarf fiil eklerinden biri olan ken ekine. Biz bu zamana kadar dedik ki bizim fiilimsilerimiz kip ve kişi eki almaz. Evet, kişi ekini hiçbir zaman almayacaklar fiilimsiler. Ancak ken eki için fiilimsi ekinden önce, yani bu ken ekinden önce kip ekleri gelebiliyor. Bu istisna bir durum aslında. O nedenle biz her seferinde zarf fiili ayırırken kişileri de ayırmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda zarf fiil eki olan ken fiillere gelebilir. Ama bir de isimlere gelen ken ekim var. Ancak o ek fiil yardımıyla gelir ve cümlede sadece zarf göreviyle kullanılır. Bakalım, ders çalışırken beni rahatsız etmeyin dediğimde, rahatsız etmeyin benim eylem anlamını devam ettiren bir sözcüğüm, bir de çalışırken sözcüğüm var. Çalışmak fiilinden sonra ır ir geniş zaman kipim gelmiş. Ardından ken ekim gelmiş. Kişi var mı? Yok. Aynı zamanda bir fiile gelmiş. O halde buradaki ken kesinlikle benim zarf fiil ekim olan ken. Ancak hava bu kadar sıcakken dışarıda uzun süre dolaşma dediğim zaman sıcakken sözcüğüne bakalım. Sıcak sözcüğünden sonra sadece ken eki gelmiş. Ayrıca sıcak, sıcakmak diyemediğim için bir fiil değil isim. İsme geldiyse buradaki kesinlikle ek fiil yardımıyla gelen ken ve cümlede zarf göreviyle kullanılmış diyeceğiz. Ne zaman dolaşma? Hava sıcakken dolaşma. Zarf göreviyle kullanılır ancak bir zarf fiil değildir demem gerekir. Zarf fiiller için dedik ki biz cümle içerisinde genellikle görevleri zarf olacak. Ve durum ya da zaman bildirme anlamıyla kullanacağız aslında biz onları. Belirli eklerimiz var durum bildirirken de zaman bildirirken de örneklerden inceleyelim. Öncelikle durum bildiren zarf fiillerimize bakalım. Zarf göreviyle kullanılıyorsa cümlede ve durum bildiriliyorsa ne yapıyorduk biz? Aslında bir fiile ya da fiilimsiye nasıl sorusunu yöneltiyorduk. E bu defa fiilimsiyi bulmaya çalıştığıma göre durum bildirenler arasından o halde bir fiile nasıl diye soracağım. Peki niye inceliyoruz bunları? Size sorularda zarf fiilin durum ya da zaman bildirilmesi açısından ayırt edilmesini sorabilir. O halde örneklerden bakalım. Ablam konuşarak yanımıza geldi cümlesinde. Gelmek benim aslında fiilim değil mi? Neden? Çünkü gelmek fiilinden sonra dı görülen geçmiş zaman kipim gelmiş. Ardından eki bulunmayan bir üçüncü tekil kişi ekim var. Hem kip hem kişi varsa buradaki çekimli fiildi. Bir de konuşarak sözcüğüm var ama konuşmak fiilinden sonra arak erek zarf fiil ekim mevcut.
Nasıl geldi diye sorsam ben buradaki fiile konuşarak cevabını alacağım. Nasıl sorusunu sorduğuma göre de o halde buradaki bir durum bildiren zarf fiildir diyeceğim. İki arkadaş konuşa konuşa sahile kadar yürüdü cümlesinde konuşa konuşa ve yürüdü eylem anlamını devam ettirmiş. Ancak yürümek fiilinden sonra dıdı'yı görülen geçmiş zaman kipim mevcut. O yürüdü diye bildiğime göre de eki bulunmayan bir üçüncü tekil kişi ekim mevcut. Hem kip hem kişi varsa buradaki çekimli bir fiildir diyeceğim. Konuşa konuşa sözcüklerinde ise tekrarlı olarak gelen E A'lar var. E bunlar da benim zarf fiil ekimdi zaten. Nasıl yürüdü diye sorsam konuşa konuşa cevabını alacağım. O halde buradaki durum bildiren zarf fiilim olacak. Bu defa yazılıya çalışarak gelmiş cümlesinde ise bir çalışıp bir de gelmiş eylem anlamını devam ettirdi. Gelmek fiilinden sonra mışmış öğrenilen geçmiş zaman kipim mevcut. O gelmiş diye bildiğime göre eki bulunmayan bir üçüncü tekil kişi ekim mevcut. Kip ve kişi varsa buradaki fiildi, çekimli fiilimdi benim. Çalışıp sözcüğünde ise çalışmak fiilinden sonra gelen bir ıp ip zarf fiil ekim var. Nasıl gelmiş diye soruyorum şimdi ben fiilime. Çalışıp cevabını aldığıma göre ve nasıl sorusuna bu cevabı aldığım için durum bildirdi. Önümüze çıkan bu manzarayı doyasına seyrettik cümlesinde ise çıkan, doyasıya ve seyrettik benim eylem anlamını devam ettiren sözcüklerim. Öncelikle seyrettik sözcüğüne bakalım. Seyretmek fiilinden sonra bir görülen geçmiş zaman kipim mevcut. Bir de biz seyrettik diye bildiğime göre birinci çoğul kişi ekim mevcut. Kip ve kişi varsa buradaki bir fiildi, çekimli fiilimdi. Çıkan sözcüğünde ne var peki? Çıkmak fiilinden sonra anası mezar dikecekmişteki ekim var. O halde buradaki sıfat fiilim. Doyasıya sözcüğünde peki doymak fiilinden sonra asıya esiye şeklinde gelen zarf fiil ekim var. Ve ben bir fiile nasıl diye sorduğumda doyasıya cevabını aldığım için buradaki durum bildiren zarf fiilim oldu. Sahilden yürüyerek haremden Üsküdar'a ulaştık cümlesinde bir yürüyerek eylem anlamını devam ettirdi, bir de ulaştık. Ulaşmak fiilinden sonra dıdi görülen geçmiş zaman gelmiş, sadece şeyden dolayı sertleşerek gelmiş kip ekim var. Biz ulaştık diye bildiğime göre birinci çoğul kişi ekim mevcut. Kip ve kişi varsa bu bir çekimli fiildi. Yürüyerek sözcüğünde ise yürümek fiilinden sonra bir y kaynaştırma ünsüzüm ve erek arak şeklinde gelen zarf fiil ekim var. Ve nasıl ulaştık diye sorsam ben bu fiile yürüyerek cevabını alacağım için buradaki benim durum bildiren zarf fiilim oldu. Gelelim zaman bildiren zarf fiillerimize. Bu defa ben bir fiile ne zaman diye sorduğumda eğer bulduğum cevap bir zarf fiilse bu zaman bildirecek demektir.
Bakalım örneklerden. Dedem televizyon seyrederken uyuyakalmış cümlesinde. Bir seyrederken bir de uyuyakalmış eylem anlamını devam ettirmiş. Uyuyakalmak fiilinden sonra mışmış öğrenilen geçmiş zaman kipim var. Bir de o uyuyakalmış diye bildiğime göre eki bulunmayan aslında üçüncü tekil kişi var. O halde hem kip hem kişi varsa buradaki bir fiildir, fiilimsi değildir diyorduk. Seyrederken sözcüğünde peki seyretmek fiilinden sonra gelen bir geniş zaman kipim var. Ancak bundan sonra fiil olabilmesi için kişi gelmeli. Ama ken ekim gelmiş zarf fiil eklerinden bir tanesi. O halde buradaki bir zarf fiildir ve ben bir fiile ne zaman uyuyakalmış diye sorduğumda seyrederken cevabını alıyorsam bu zaman bildiren bir zarf fiildir demeliyim. Bursa'ya geldikçe buradaki dostlarımı da ziyaret ederim cümlesinde peki bir geldikçe bir de ziyaret ederim sözcükleri eylem anlamını korumaya devam etmiş. Ancak ziyaret etmek fiilinden sonra R R geniş zaman kipim gelmiş. Ardından ben ziyaret edebilirim diye bildiğime göre birinci tekil kişi ekim var. Kip ve kişi ekim varsa buradaki bir fiildi. Geldikçe sözcüğünde peki gelmek fiilinden sonra dıkça dikçe şeklinde gelen bir zarf fiil ekim mevcut. Fiili fiilimsi haline çeviren. Ve ben ne zaman ziyaret ederim diye sorsam fiile Bursa'ya geldikçe cevabını alacağım için bu zaman bildiren bir zarf fiildir diyeceğim. İçeri girer girmez sobanın yanına koştum cümlesinde ise bir girer girmez bir de koştum eylem anlamını sürdürmeye devam etti. Ancak koşmak fiilinden sonra dı şeklinde gelen kip ekim var ve ben koştum diye bildiğime göre de birinci tekil kişi ekim mevcut. Kip ve kişi varsa bu bir fiil oluyordu. Girer girmez sözcüklerinde peki tekrarlı olarak gelen fiilimsim var aslında. R R geniş zaman ve mazmez geniş zamanın olumsuzu şeklinde. O halde buradakiler benim zarf fiil eklerim çünkü sıfat fiil ya da isim fiil eklerinden bir tanesi değil diyorduk. Ve ben bir fiile ne zaman koştum diye sorsam içeri girer girmez cevabını alacağım için buradaki zaman bildiren zarf fiilim oldu. Bu testi bitirince biraz mola vereceğim cümlesinde ise mola vereceğim ve bitirince eylem anlamını devam ettiren sözcüklerim. Vermek fiilinden sonra ecek acak gelecek zaman kipim var ve ben mola vereceğim diye bildiğime göre birinci tekil kişi ekim de mevcut. Kip ve kişi varsa bu bir fiildir diyorduk. Bitirince fiilinde peki bitirmek fiilinden sonra ınca ince şeklinde gelen bir zarf fiil ekim mevcut. Ve ne zaman mola vereceğim diye sorsam bitirince cevabını alacağım için buradaki zaman bildiren bir zarf fiildir diyeceğiz. Böylelikle hem zarf fiili hem de fiilimsi konusunun tamamını bitiriyoruz. Takip eden videolarda cümlenin ögeleriyle devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.